Evet, merhaba sevimli ikizler.
Arkadaşlar.
Şimdi ikizler bir
Oyun oynayacağız.
Oyun oynayacağız.
oyun oynayacağız. Nasıl bir oyun oynayacağız? Önce bir anlatın bakalım.
İlk önce şimdi
Ördeğini apa seç, seç.
Evet, gözlerini kapat, seç oyunu. Seçiyoruz. Evet. Ne yazıyor?
Dedim bebeğini ellemeyeceksin.
Ne yazıyor?
Dedim bebeğini ellemeyeceksin.
Neyin bebeğini?
Bir gün bebeğini
Ha, bugün bebeğini ellemeyeceksin oyunu.
Evet, cezası.
Tamam, sonra ne yapıyoruz?
ondan sonra yine gözlerini kapat.
Bir dakika, o kağıdı nereye koyuyoruz?
Evet.
O kağıdı tamam kenara koyduk. Şimdi Buğlem bir daha kağıt çekiyor. Evet. Bakalım bu kağıtta ne yazıyormuş?
<laughs> Dediklerimi unuttum ya.
Evet, Ömer Okan ne yazmış? Dediklerimi unuttum mu yazıyor?
Ay dediklerimi unuttum ya.
Ha, unuttum mu? Ben sen yazdıklarını bakalım ne yazmışsın.
Yastıklarını.
Akşam Barbie evini ellemeyeceksin.
Aa, akşam Barbie evini ellemeyeceksin yazıyor.
Evet.
Tamam, başka? Şimdi bu oyun nasıl devam ediyor?
Bu oyun yine böyle yapacaksın yapacaksın.
Kağıtları çekiyorsun. Kağıtlar bitene kadar mı?
Çekiyorsun, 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 çekiyorsun.
Bunları bitireceğim ben.
Kağıtların hepsini bitireceksiniz.
Evet.
Evet.
Allah Allah.
Tamam hadi ben şimdi yine seçiyorum.
Tamam, bu sefer Ömer Okan seçsin.
Ben tamam.
Tamam.
Tamam, bu sefer Ömer.
Hayır ama benim için cezada yapmadım.
Senin için ceza yazma. O zaman sen yazdığını Buğlem kendi söylesin, fikir üretsin bakalım.
Hayır yok yok. Evet.
Ömer Okan mı? Tamam.
Hadi şimdi ben yapayım.
Hayır burada. Tamam bırak.
Bir dakika bir dakika.
Evet. <laughs> Ne yazıyor bakalım.
Araba oynamadı cezası.
Araba oynamama cezası mı?
Kime? Evet sen.
Kime?
Araba oynaması cezası yazsın sana.
Allah Allah. Tamam, bu bir kere de ben çekeyim bakayım bana ne çıkacak. Getirin bakalım.
Bu ne kesin?
Ben çekeceğim şimdi. Çekiyorum bir tane. Bir dakika. Şimdi buradan bir tane çekiyorum.
Ayının.
Çekiyorum. Çektim. Oturun bakalım. Evet, ne çıktı?
İtatın Ahmet yapmayacağız sana.
2 gün omlet yapmayacağım.
2 gün.
Tamam peki.
2 hafta. 2 gün hafta.
2 gün.
Hadi şimdi bunu sen seç.
Hadi şimdi sen seç. Çok eğlenceli bir oyunmuş. Hayal gücünüze hayran kaldım.
Hiçbir şey yazmamışım ben.
Aa, boş çıktı, alkışlıyoruz. Boş çıkanı bulunca kim bulursa onu alkışlayalım. Öyle bir oyun olsun.
Hadi.
Evet. Buğlem boşu buldu. Ceza almadı.
Ödül olsun mesela. Bazı kağıtlarda ödül de yazabilir.
Ben
Ödül yap.
Ödül de yazabilir, değil mi?
cezanız bitince ödül yazarım ben.
Tamam. Olur, mantıklı.
Boş kartları ayırıyoruz.
Bu ne? Bak.
Evet, ne çıktı bakalım Buğlem'e?
Akşam sarma yememe cezası.
Oo, sarma yemeyecek mi Buğlem akşam?
Yiyeceğim.
<laughs>
Düşüneceğim.
Yiyeceğim.
Ama bir şey diyeceğim, bu kadar üst üste ceza olmaz
Yemedim.
O zaman bu cezayı aldırıyorum.
değil mi? O zaman hayır, bak ne olsun biliyor musun? O ceza ne olsun biliyor musun Ömer Okan?
Ne olsun?
O ceza ödül olsun, sarma yiyebilir olsun.
Tamam. Tamam. Hadi bir daha seç.
Tamam mı? Tamam, bir tane daha seçelim. Bu son kağıdımız olsun.
Sonra abone olmayı unutmayın. Yani atmayı da unutmayın.
Bir de like önemli.
Tamam, hadi son kez daha çekelim, sonra videomuzu bitirelim. Evet.
Benim yatağıma delmeyeceksin cezası. 3 hafta.
Aa, kardeşinin yanına gidemeyeceksin yatarken.
3 hafta.
Giderim. Giderim.
Ay bak.
Giderim. İzin alıp giderim.
<laughs>
Giderim yani.
Hadi hoşçakalın.
Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. Çok eğlenceli bir oyunmuş. Daha sonra başka oyunlar üretelim. Onların da videosunu çekeriz, tamam mı? Tamam şimdi.
Düşünelim bir arkadaşlar.
Tamam, düşünelim, oyun üretelim. Tamam mı?
Evet.
Hadi. Hoşça kalın sevimli ikizler.
Hoşçakalın.
Bay bay ikizler.